Sen gelince karanlık kayboluyor Ichcha. Sen bir ışıksın Ichcha. Hayatımın ışığısın. Eğer hayatımdan çıkarsan her şey yine karanlık olacak. Lütfen beni bırakıp gitme. Hep benimle kal. Yanımda kal.
İnanamadın öyle değil mi? Benim elim senin başında. Tanrı biliyor ya. Ichcha, sen bizim gibi yalana dolana bulaşmıyorsun. Senin aklından kötülük geçmez. Biliyorum ben seni. Küçüklüğünden beri seni hiç sevmedim. Ben hep sırf ama sırf Tapu'yu sevip kolladım. Hep onun arkasında durdum. Bak gözlerime bakayım. Benim kalbimde sırf Tapu'ya yer var. Senin gözlerinden de İçindeki sevgi okunuyor. Sen de sadece Tapu'yu seviyorsun. Öyle değil mi? Belki farklıyız. Belki sen bizden daha saf ve temiz bir insansın. Senin kalbinde kötülük yok. Ama ikimizin de Tapu'yu sevdiği bir gerçek. Öyle değil mi? Yani ikimizin de istediği şey aynı. Sen Veer'le evlenmek istemiyorsun. O Tapu'nun kocası. Yani bu durumda Veer Tapu'yu kabul etmeli. Sen de böyle istiyorsun. Önce ben de şüphe ettim. Veer'i istediğini sandım. Ama senin niyetin bu değilmiş. Sen artık Veer'i gözden çıkarmışsın. Değil mi? Ve ikimiz de biliyoruz ki Tapu Veer'den boşanmak istemiyor. Tapu hala Veer'le olmak istiyor. Eğer sen de Veer'le Tapu'nun yolundan çekilmek istiyorsan hiç merak etme. Mutlaka onun bir yolu bulunur. Tanrı bizimle. Biz ne dilersek o bizi duyar. Sen Veer'in baldızısın. Şimdi de Vansh'ın karısı olacaksın. Anlaşıldı mı?
Sen ne diyorsun büyük anne?
Duydun işte. Vansh'ın karısı olacaksın.
Ben ve Vansh, ama nasıl?
Niye? Vansh seni çok seviyor.
Ama büyük anne, ben onu sevmiyorum.
Ama Tapu hala Veer'i seviyor. Eğer sen Vansh'la dünya evine girersen Veer bir daha seni aklından geçirmeye cesaret edemez. Çünkü o zaman sen abisinin karısı olmuş olacaksın.
Büyük anne ben
Bak, o çocuk seni istiyor, Tapu da Veer'i. Vazifeni yerine getir. Eğer Vansh'ı sevip evlenirsen bütün, bütün ilişkiler düzelecek. Veer'in yengesi olacaksın. Bundela ailesinin de gelini. Eğer Tanrı seni Vansh'la karşılaştırdıysa mutlaka ama mutlaka bir bildiği vardır yavrum. Sen her zaman dersin ya, Tapu için her şeyi yaparım diye. Evet, sen aşkını feda ettin, gelinliğini verdin ona. Sen bu evlilik için çok emek verdin. Şimdi son, son bir fedakarlık yap. Tapu'nun yıkılmış evliliğini bir tek sen düzeltebilirsin. Sen de oturup düşün. Tek yol bundan geçiyor. Sen de fark edeceksin. Bizim istediğimiz şey aynı. Ne olur bir düşün. Artık gerisini Tanrı bilir.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।